Herkese merhaba arkadaşlar. Bursa yarışlarının tahminlerini vereceğiz hemen size. Ee, Bursa'da güzel zor bir program var. Çok para vermeye aday bir program. Ee, dünkü İstanbul yarışlarını yakaladık ama pek para vermedi. O yüzden konuşmaya fazla gerek yok. Hemen e, birinci koşudan başlıyoruz. Ee, bin dört yüz metre çim pisti olan bu yarışta on bir numaralı Kızgın Adam'ın son yarışı hoşuma gitti. on numaralı Cape Town, altı numaralı Brave King ilk, ilk rakipleri, daha sonra sekiz numaralı Sensiz Olmaz, beş numaralı Hillhead ve dört numaralı Rentele şeklinde bir sıralama vermek istiyorum. İkinci koşuya geldiğimizde ilk yarışında fazla sıkıştırılmayan beş numaralı Son Muhafız ekürüsünün yardımıyla bu zayıf grupta şanslı olabilir. yedi numaralı The Collector, sekiz numaralı Violent King, galopları çok iyi olan ve Kavakoma ilk kez çıkacak olan dokuz numaralı Zabunhan, dört numaralı Opportunist ve üç numaralı One Man Show <clears throat> sırasını vermek istiyorum. Pardon. Üçüncü koşuya geldiğimizde ise üç tane süratli atın olduğu bu yarışta Onurlu Efe, Erkmen ve Günyeli illaki ekürlerden biri Erkmen'in üzerine gidecektir diye tahmin ediyorum. Hızlanacak olan bu yarışta sonlarda dört numaralı Acı Dilli Fatih'in güçlü geleceğini düşünüyorum. Yarışın en şanslı atıdır. Yine beş numara Akar Necat da sonlarda güçlü gelip yarışı lehine çevirebilir. dört beş şeklinde tavsiye ediyorum burayı. Dördüncü koşuya geldiğimizde bir numaralı White Coast e, iyi görünüyor. Son yarışı iyi olan üç numaralı Thames rakibi ve ilk yarışını kazanan altı numaralı Yeşil Işık da bir diğer şanslı at şeklinde görünüyor arkadaşlar. Beşinci koşuya geldiğimizde dokuz numara Strike the Red eğer starttan çıkarsa bu atları geçer. Son yarışı çok iyi. yirmi, yirmi metre kadar startta kalmış. Daha sonra yine son yarışta gereksiz bir şekilde çok yüksek tempoya çıkan üç numara Çıma Çıma sonlarda durmuştu. iki numara Sirus, dört numaralı Kaan Şah, on üç numaralı Set Me Loose ve on bir numaralı Cahide Sultan şeklinde burayı sizlere tavsiye ediyorum. Günün altıncı koşusunda kulaklık takısını çıkardıktan sonra son e, bin iki yüz metre yarışında İsa Inverser'in arkasında güzel bir ikincilik yapan iki numara Age of Hearts Ercan Çankaya ile benim sizlere önereceğim bankomdur arkadaşlar. yedinci koşuya geldiğimizde dört numaralı Freedom Flight'ın e, Muhammed Bilgin'le bu rakiplerini geçmesini bekliyorum. Ancak çok sık koşmasına rağmen e, istikrarlı koşan bir numaralı Özgür Reis de ağır kiloların aprantisi Çetin Taş'la ona rakip olabilir. sekizinci koşuya geldiğimde dört numaralı Petrocelli sevdiği Bursa'ya döndü. E, rakip olarak da önde yalnız kaçacak gibi görünen üç numaralı Parion diyorum arkadaşlar. dört üç buradaki sıralama. dokuzuncu koşu ise e, zor bir koşu gerçekten.
on numaralı Mevsim yarışın en şanslı atı. dört numaralı Demir Batur, altı numaralı Quadborn, beş numaralı King Victory, üç numaralı Coşku, bir numaralı Beautiful Dreamer, sekiz numaralı Trojan Fly ve on iki numaralı Pink Butterfly şeklinde bir sıra vermek istiyorum arkadaşlar. Günün son koşusu yine çok zor bir yarış. Yalnız en çok dikkatimi çeken at on bir numaralı Efe Yürek. Hem ekürüsünün yardımıyla hem de son yarışında Adaletli Kasırga'nın arkasına yaptığı ikincilik gayet iyiydi. Fakat orada Adaletli Kasırga tek kaçtığı için, onu yıpratan bir at olmadığı için Efe Yürek sonlarda sıkı gelmesine rağmen onu geçemedi. Bugün için, bu, bugün için çok şanslı bence. E, yarışın en şanslı atıdır. on bir numara Efe Yürek. bir numara Mezit Haber son yarışında da tutuyordum. Daha güçlü grupta koştu. Bugün iyi bir yarış yapabilir. üç numara Çelik Mavi, sekiz numaralı Babür Bey, dokuz numaralı Çetin Su, on üç numaralı Aper, altı numaralı Tuark, on numaralı Feyat Baba, on dört numaralı Keleşan ve yedi numaralı Asarcıklı diyorum. Çok zor bir yarış bana göre son ayak. Yani hepsiye kadar gidebilecek bir yarış. Bütçeleri uyanlar hepsi yapabilirler burayı. Ee, dediğim gibi gerçekten çok zor bir yarış. Bursa yarışları genel itibariyle zor geldi bana. İyi bir para verebilir. Ee, tahminlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Ee, hepinize bol şanslar diliyorum. Kanalımıza abone olup e, videolarımızı beğenirseniz mutlu oluruz. E, yorum yazarsanız, yorumlar da gerçi son dönemlerde geliyor. E, teşekkür ediyorum yorum yazan arkadaşlara. İzleyen arkadaşlara da teşekkür ediyoruz. E, ücretli olan WhatsApp grubumuza dahil olmak isterseniz numaramız sıfır beş yüz kırk beş altı yüz yirmi beş elli doksan üç arkadaşlar. Dediğim gibi zor bir Bursa altılısı. İki programdan birini seçebilirsiniz. İkinci altılı sanki biraz daha zor gibi geldi. Ama dediğim gibi hangisinde tuttuğunuz atlar varsa ekleyin lütfen. Hepinize tekrardan bol şanslar. Şans yanınızda olsun. Hoşça kalın.